Gürcan Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burası çok güzel elma kokuyor ama biraz serin.
Evet.
<laughs>
Çünkü elmanın doğasında bir serinlik olması gerekiyor.
Ha.
Mecburen.
Buralar neler yapıyorsunuz?
Burası Isparta'nın Eğirdir ilçesine bağlı Balkırı Köyü. Balkırı Köyü altı yüz kişilik nüfusa sahip bir köy. E burada yaklaşık iki bin beş yüz dekar alanda elma yetiştirici yapılıyor. E, yaklaşık beş bin ton civarında bir elma üretimimiz var. Köyün toplamda on iki bin ton elma üretimi var. Bu elmaları biz e, kooperatifimizin soğuk hava deposunda depolama, tasnifleme gibi, satışa sunma gibi işlemleri yürütüyoruz. Kooperatifimizi e, kurma nedenlerimizden birisi e, elmalarımızı, yetiştirdiğimiz ürünlerimizi değerinde satabilmek, üreticiye bulaştırabilmek amacındaydı. iki bin on dokuz yılında Tarım ve Kırsal Kalkınma Destekleme Kurulu Avrupa Birliği fonundan yararlanarak üç tane projeye girdik. Bu projelerden bir tanesi iki bin on dokuz yılında ilk projemiz olan e, kontrol atmosferli kapasitemiz iki bin tondayken dört bin ton kontrol atmosfer deposuna çıkartmaktı. Bu kontrol atmosferde daha sağlıklı ve böyle daha taze ürünleri e, altı ay boyunca saklayıp gün yüzüne çıkarabiliyoruz. Bunun için önemli bir adımdı bizim için. İlk hedefimiz buydu. Yaklaşık iki yüz elli bin euroluk bir kısmını hibe olarak aldık. İkinci projemizde iki bin yirmi bir yılında başvuru yaptık. Bunun da şimdi taze ürünleri çıkardıktan sonra bunun paketleme ve satışa sunulması vardı hedefimizde. Bu paketleme tesisimizi aldık. Burada yaklaşık yani iki yüz bin euro gibi bir hibesi mevcuttu burası. Burada kendi köyümüzden, kendi köy insanlarımızdan istihdam yarattık. Günlük değişkenlikle beraber kırk kişiye yakın bir istihdam sağlamaktayız.
Dalındaki elmaları bizim buraya daha hızlı getirebilmemiz, daha sağlıklı getirebilmemiz için üçüncü projeye iki bin üç, iki bin yirmi üç yılında girdik. üç yüz elli kiloluk bir e, kapasitesi olan plastik konteynerlara başvurduk. Ve ayrıyetten forklift yenilemelerine girdik. dört nokta üç milyon T L'lik bir hibeye sahiptik. Bu toplam üç projede yaklaşık beş yüz bin euro gibi bir Avrupa Birliği'nden fonundan yararlanmış olduk.
Gülcan Bey, çok teşekkürler. Buradaki çalışanlarla biraz konuşalım mı?
Tabii ki ben size hem fabrikayı hem işletmemizi gezdireyim hem çalışanlarımızla tanıştırayım olmazsa.
Olur, tamam.
Buyurun.
Hatice Hanım, merhaba.
Merhaba.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben bu köyde yaşıyoruz, Balkırı köyünde. Kooperatifimizde çalışıyoruz şu anda.
Burada çalışıyorsunuz.
Evet, burada çalışıyorum.
Ne zamandan beri burada çalışıyorsunuz?
E, sezon başından Eylül'de başladık. Eylül'den beri devam ediyoruz.
Ha, Eylül'de başladınız. O zaman birkaç ay oldu.
Evet, sezon. Evet. Evet.
Neden öyle bir kararı aldınız burada çalışmak?
Aile bütçemize katkı sağlamak, çocuklarımız okuyor, onlara yardımcı olmak için öyle bir çalışmaya karar verdik. Evde oturuyorduk, bahçe işimiz olursa bahçeye gidiyoruz, başka bir işimiz yoktu. Bu bizim için çok iyi oldu, gelir kapısı.
İşi başladınız, sonra aileniz için bir şey yapabildiniz mi bu işin sayesinde?
E, yapıyoruz tabii. Ailemi, oğluma motor aldım, telefon aldım. E, istediği her şeyi alıyorum, daha mutlu oluyor, seviniyor çocuk tabii. Gurur duyuyorum, her şeyi kendim başarıyorum, param olunca yapabiliyorum.
Çok teşekkürler. Dilek Hanım merhaba. Siz de burada çalışıyorsunuz. Burada neler yapıyorsunuz?
Evet. Burada elma seçiyoruz. Ee, ailemizi yani buradan geçindiriyoruz gelir kaynağımızı. Allah razı olsun devletimizin desteğini bu sahnemiz yapıldı. Burada bu kadın erkek hepimiz çalışıyoruz. Ekmek paramızı kazanıyoruz.
Siz de elmalarla e, mesela evde bir şey yapıyor musunuz? Mutfakta siz de kullanıyor musunuz?
Tabii buradan eve varınca mesela iş kıyafetlerimi değiştiriyorum. Evin işini yapıyorum tabii. Evde de durmuyorum, çalışıyorum. Elimden gelse gece sabaha kadar da çalışasım var. <laughs> Çalışmayı seviyorum çünkü. Yani bizim gelir kaynağımız elmacılık.
Zübeyde Hanım merhaba.
Hoş geldiniz.
Burada e, Isparta'da çok elma var. Onu hiç bilmiyordum.
Evet. Elmamız var. Evet, çeşitli elmalarımız var. Beyaz, kırmızı hepsinden var elmalarımız çeşitli.
Siz de bu kooperatifin bir üyesi misiniz?
Evet, <laughs> üyesiyiz. üç yıl oldu burası kurulalı. üç yıldır çalışıyoruz. Bizim için çok çok iyi oldu. Yani çocuklarımıza bir katkımız oldu.
Yani daha bir sosyalleştik, daha güzel oldu.
Zübeyde Hanım, bir iş gününüz nasıl geçiyor? Onu anlatır mısınız?
Ha, sabah mesela kalkıyoruz erken bir saatte, çocuklarımızı hazırlıyoruz, onları okula yolluyoruz ve buraya geliyoruz. Hani burada da yani elmalarımızı seçiyoruz. Yani e, koşturmaca artık akşam üzeri belirli bir saatten sonra da bahçemize gidiyoruz. Elmalarımızın hani bahçedeki çifte, çiftçiyiz ya artık. Her işimizi yapmaya çalışıyoruz. Yani toprak işi bitmiyor. Hani işliyoruz yani.
Burada çalışmak nasıl acaba?
Burada çalışmak çok güzel, çok eğlenceli diyeyim artık. Hani çok iyi. Beraber de seçebiliriz, buyurun.
Olur, tamam.
Evet, eldivenleri takıyoruz önce.
Tamam.
Şimdi bu şekilde kasayı koyuyoruz.
Evet. Onu içine.
Bu viyol, evet viyollerimiz bunlar.
Tamam. Bu kırmızı olduğu için ve lekesiz, onu buraya, o lekeli, bunlar, bunlar lekeli.
Evet, hı hı. Bu lekeli. Evet, leke. Evet, lekeli.
Yani o zaman oraya koyacağım.
Bunlar biraz gök olduğu için onlar oraya.
Mesela tamamen kırmızı olmayınca oraya da koyacağım.
Evet, onlar da lekeli oluyor.
Sadece kırmızı olanlar ve lekesiz olanlar burada.
Evet. Evet. Siz de dikkatli bakıyorsunuz elmaya.
O da birazcık izlemiş. <laughs> Sizden öğrendim çünkü <laughs> öğrettiniz. Ve siz çalışırken çocuklarınızı kim bakıyor?
Çocuklarım okuldan geldikten sonra babaannesi bakıyor. Ee, yani ikisi büyük olduğu için onlar kendilerine bakabiliyor ama küçüğü babaannesi gibi bakıyor. Dedesi, babaannesi. Ben gidinceye kadar onlar bakıyor.
Ben de yapabilir miyim sizce o işi?
Yaparsınız, çok güzel yapıyorsunuz.
<laughs> Çok teşekkürler.
Hani dikkatli seçiyorsunuz.
<laughs> Ha, sağ olun.
Elinize sağlık.
Sağ olun. Sizin elinize de sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.